Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İngiltere Premier Lig'de, ligin keyifli maçlar çıkaran ekiplerinden Fulham ile şampiyonluğa koşan Manchester City karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Fulham, deplasman ekibi Manchester City ağırlıyor. Ev sahibi keyifli bir sezon geçiriyor ve gelecek senelerin hazırlığını yapıyor. Deplasman ekibi City ise Arsenal'i tam anlamıyla darmadağın etti ve bu maçın da net favorisi. Yine bol gollü bir City galibiyeti izlememiz fazlasıyla olası görünüyor. Vams, tahmin M S iki Vimp, iki nokta beş üst oran bir nokta kırk sekiz.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.